Üçgenin dış açılarıyla ilgili bağıntılarla devam edelim. Şimdi burada genelde işte şalvar kuralı, roket kuralı isimleriyle de geçer bu kural. A artı B artı C eşittir alfa şeklinde tanımlanır. Peki neden A artı B artı C eşittir alfa? Şurada hemen B D doğru parçasını şu şekilde uzatalım. Yine aynı şekilde şuraya A, şuraya B, şuraya C diyelim. Daha önceki öğrenmiş olduğumuz bilgilerle A artı B neye eşitti? Kendilerine komşu olmayan dış açıya eşitlerdi. Aynı şekilde burası neydi? Alfaydı. Peki A artı B artı C neye eşittir? Kendilerine komşu olmayan dış açıya. Ve bu sebeple A artı B artı C neye eşit olacaktır? Alfaya eşit olacaktır. Bir diğer kuralımız ise yıldız kuralı. Yıldız kuralına baktığımızda ise A artı B artı D artı E'nin yüz seksen olduğunu görüyoruz. Peki burada ise neden yüz seksen olduğunu gösterelim. Bakın şurada bir tane üçgenimiz var. Yine iki tane iç açının toplamı bakın buradaki dış açıya eşit. Yani buraya ne diyebiliriz? D artı B. Aynı şekilde şuradaki üçgene bakalım. İki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bu dış açıya eşit. Yani E artı C. Şimdi iç açılarının toplamı neydi? yüz seksen derece. O halde A artı B artı C artı D artı E ne olacaktır? yüz seksen derece olacaktır. Şimdi burada da bize A artı B bölü ikinin x'e eşit olduğunu söylemiş. üç tane dış açımız var. Peki bunun neden bu şekilde yazıldığına bakalım. Bakın burası ne olacaktır? Şurası da x oldu. Şuralara ne diyelim? C açıları diyelim. O zaman daha önce öğrendiğimiz bilgilerden yola çıkarak C artı A neye eşit olacaktır? X'e eşit olacaktır. Aynı şekilde C artı X de kendilerine komşu olmayan dış açı yani B'ye eşit olacaktır. Peki A, B ve X ile ilgili bir bağıntı kurmak istiyorum. O zaman C'leri yalnız bırakalım. C eşittir X eksi A, C eşittir B eksi X. Sonra C değerlerini birbirine eşitleyelim. X eksi A eşittir B eksi X'e. X'i bu tarafa atacak olursam iki x. A'yı bu tarafa atacak olursam A artı B oldu. Her tarafı ikiye bölersem X A artı B bölü iki bağıntısını kullanabilirsiniz. Evet. Bunlarla ilgili birkaç tane soru çözelim şimdi.
Bize bir üçgen verilmiş, A B C üçgeni. Daha sonrasında B E ve C D'nin açıortay olduğu söylenmiş. Aynı şekilde A D C seksen, A E B ise yetmiş verilmiş. Bizden B A C'yi istiyor. Yani şuraya da X diyelim. X'i istesin. Peki bunu çözebilmek için ilk önce bu açıortaylara açı değerlerinin isimlerini verelim. Alfa alfa, beta beta verelim. Daha sonrasında yine aynı kuralı kullanmamız gerekiyor. Bakın şurada bir tane üçgen var. İki tane iç açının toplamı ne olacaktır? iki alfa artı beta eşittir seksen. Yine bir de şuradaki üçgeni kullanalım. Bakın alfa artı iki beta ne olacaktır? yetmiş. Bunları taraf tarafa toplayalım. Ne oldu? üç alfa artı üç beta eşittir ne olacak? yüz elli. üç parantezine alacaksam alfa artı beta artık neye eşit olacaktır? elliye eşit olacaktır. Peki bizden x'i istiyor. O zaman bu sefer de ne yapalım? Büyük üçgenin iç açılarını toplayalım. Yani iki alfa iki beta artı x eşittir neye? yüz seksene. Burada iki parantezine alacak olursam iki alfa artı beta artı x eşittir yüz seksen. Alfa artı beta'yı ne bulmuştum? elli. O zaman yüz artı x eşittir yüz seksenden x neye eşit olacaktır? seksene. Evet, bir sonraki soruya bakalım. A, B, D, C iç bükey dörtgen ya da roket ya da şalvar kuralındaki durumu kullanarak da soruyu çözme imkanımız var mı? Evet. Peki öncelikle soruya baktığımızda yirmi beş ve otuz beşten şuraya ne yazmam gerekiyor? İki iç açının toplamı bir dışa eşittir. O zaman yirmi beş ile otuz beşi toplayacak olursam neye eşit olacaktır burası? altmışa. Peki burası neye eşit oldu? Doğru açıdan yüz yirmi dereceye. Peki şunu söyleyebilir miyiz? Kuralımız neydi? İçeridekilerin toplamı dışarıdaki bu açıya eşitti. Yani x artı elli artı otuz beş eşittir neye? yüz yirmiye. Peki buradan x artı seksen beş eşittir yüz yirmi ise x buradan neye eşit olacaktır? otuz beşe. Bizden de otuz beşi istiyor.
Bize de burada yıldızı vermiş. Yıldız içerisindeki açıları vermiş ve bir de ne bağıntısı verilmiş? X eşittir üç y'yi kullanın diyor. Peki bizden istediği kim? M A D B, yani X'i istiyor. Peki yıldız kuralında neydi? Bütün açıların toplamı kime eşitti? yüz seksen dereceye eşitti. O halde x artı y artı kırk artı elli artı x artı yirmi eşittir yüz seksen. X'leri toplayacak olursak iki x artı y. Buradaki ifadeleri toplayacak olursak yüz on eşittir ne oldu? yüz seksen. Peki bize ne vermişti? X eşittir üç y. X gördüğüm yere ne yazayım? üç y artı y. yüz onu da karşıya atarsam ne olacaktır? yetmiş. Peki buradan altı y, y daha yedi y eşittir yetmişten her tarafı yediye böldük. Y ne çıkacaktır? on çıkacaktır. Peki x neye eşitti? X de eşittir üç y idi. üç çarpı ondan x de ne olacaktır? otuz olacaktır. Bizden de kimi istiyor? otuzu istiyor. Evet. Sorularımızı çözdük. Şimdi üçgende açıortayların oluşturmuş olduğu açılarla ilgili kurallarımız var. Bu kurallarımızın hepsini bile, bilirsek bize hız kazandıracak tabii bu durumlar. O yüzden de bu kurallarla ilgili ne kadar çok soru çözersek bizim faydamıza. D iç açıortayların kesim noktası olmak üzere. Bakın iki tane iç açıortayımız var ve bunların kesim noktası D. Bu kesim noktası D ise böyle bir şey gördüğünüzde direkt şuradan B A C <clears throat> B D C neye eşit olacak? Eşittir doksan artı M A bölü iki. Daha sonrasında eğer ki size dış açıortaylar verilmiş ve bunların kesim noktası D şeklinde gösterilmişse burada da şu ifade, yani onların kesim noktası neye eşit olacaktır? doksan eksi M A bölü iki. Bir diğeri ise bir tane iç açıortayınız var ve bir tane dış açıortayınız var ve bunların kesim noktasında D varsa burada da x eşittir ne olmalıdır? M A'nın yarısı. Evet, bu kuralları unutmayalım.
Üçgende iç açıortaylar bir noktada kesişiyorlarsa, bakın burada iç açıortayların kesim noktası verilmiş bize. Bu nokta iç teğet çemberin merkezidir. Gördüğünüz üzere içeride bir tane teğet çemberimiz var. İç teğet ve bunun merkezi de iç açıortayların kesişimi olan D noktası. Bu üçgende iki köşenin açıortayının kesişim köşesinde üçüncü köşenin açıortayı da geçer. Yani diyelim ikisi verilmiş, şurası da verilmiş ama açıortay olduğu gösterilmemiş. O zaman buranın açıortay olduğunu ne yapacağız? Bileceğiz. Bir diğer özelliğimiz ise üçgende iki dış açıortay ile bir iç açıortay. İki tane dış açıortayımız var. Bakın. Bir iç açıortay bir noktada kesişiyorlarsa, o noktada neresi? D noktası. Bu noktaya D üçgenin dış teğet çemberinin merkezi diyeceğiz. Evet, bunlar da bizim özelliklerimizdi. Şimdi bu özelliklerle ilgili sorularımızı çözelim. Şimdi dört x eksi elli verilmiş. Burası da üç x. Peki hangi özelliğimize benziyor bu? Bakın şurada vermiş olduğumuz özellik. Yani burayı bulabilmek için ne diyeceğiz? doksan eksi M A bölü iki idi. Öyle değil mi? O zaman yazalım. Burada üç x neye eşit olacak? doksan eksi dört x eksi elli bölü iki. Peki devam edelim. üç x eşittir doksan eksi iki x eksi yirmi beş. X'i içeriye dağıtacak olursak doksan eksi iki x artı yirmi beş. Bu tarafa atacak olursak beş x. doksan artı yirmi beşten yüz on beş. Ve her tarafı beşe bölecek olursak x'i kaç bulacağız? yirmi üç. Ve diğer soruya bakalım. Diğer soruda da ne var? Bakın bir tane iç açıortay, bir tane dış açıortay ve kesişimlerinde D. Peki biz bunda nasıl yapıyorduk? Hatırlayın, şurası iki x eksi yirmi her zaman neye eşitti? iki x eksi yirmi eşittir altı x eksi seksen bölü iki idi. Öyle değil mi? iki x eksi yirmi her tarafı ikiye bölecek olursam üç x eksi kırk. X'i bu tarafa attım, x bunu tarafa attım, yirmi. X ne çıktı? yirmi. Zaten bize kimi soruyor? X'i soruyor. Bir de diğer soruya baktığımızda ise A B C bir üçgen, D noktası A B C üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi. Peki dış teğet çemberinin merkezi ise hatırlayalım. Burası ne olacaktı? Bir açıortay ve iki tane dış açıortayın kesişimi ile dış teğet çemberin merkezi oluşuyordu. O zaman burası da alfa mıdır? Alfadır. Bir de neyi biliyorduk? Bir tane iç açıortayla bir tane dış açıortay kesişiyorsa ve burası kırk ise, bakın şurası kırk ise neye eşit olacaktır? Bunun yarısına eşit olacaktır. Öyle değil mi? O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Direkt burası seksen. Peki burası seksen ise burası doğru açıdan seksen artı iki alfa neye eşit olacaktır? yüz seksene. iki alfa eşittir yüzden. Alfa buradan ne çıkacaktır? elli derece çıkacaktır. Daha önce görmüş olduğumuz bir kuralı hatırladık mı bu soruya bakarken? Şuraya y diyecek olursak altmış ile x'in toplamının yarısı y'ye eşitti. Y ile yüz yirminin toplamının yarısı da kime eşit olacaktı? X'e. Yazalım. Y eşittir altmış artı x bölü iki. X ise yüz yirmi artı y bölü iki. Biz de sorudan kimi istiyor? X'i istiyor. O zaman bu ifadeleri y cinsinden, yani y eşit y'yi x cinsinden yazıp birbirlerine eşitleyelim. O halde burası iki x eşittir yüz yirmi artı y. Y'yi yalnız bırakacak olursak iki x eksi yüz yirmiye eşit olacaktır. Burada da yine aynı şekilde y ifadesi altmış artı x bölü ikiye eşit. Bu iki ifade eşitleyecek olursak altmış artı x bölü iki eşittir iki x eksi yüz yirmi. Daha sonra her tarafı içler dışlar şeklinde çarpalım. altmış artı x buradan eşittir dört x eksi iki yüz kırk. Şuradan x'i atacak olursak üç x, bu tarafa atacak olursak üç yüz. Her tarafı üçe bölersek x'i ne buluruz? yüz. Cevabımız yüzdür. Bir diğer soruya baktığımızda ise yine bir kuralımız vardı. Hatırladık mı? üç x artı kırk beş kime eşitti? İki tane iç açıortayın kesişim noktası her zaman için iki doksan artı iki x artı otuz bölü ikiye eşitti. Daha sonrasında işlemimizi yapalım. doksan artı her tarafı ikiye bölersek x artı on beş. X'i bu tarafa attığımızda ne olacaktır? iki x. Bu tarafa atarsak ne kalacak? altmış. Her tarafı ikiye bölelim. X ne olacaktır buradan? otuz derece.
Evet, bir diğer sorumuz. Bir diğer sorumuzda ise hatırlayalım. İki tane iç açıortayın kesişimi var. Ve burada da bir doğru parçası aynı kesişim bölgesinde. O zaman burası da kesinlikle ne olmalı? Açıortay olmalı. Yani iç açıortayların kesişimi. Peki buradan da yüz on kime eşitti? Hatırlayalım. Yine aynı ifadeyi kullanacak olursak doksan artı iki alfa bölü iki diyebilir miyiz? Evet. Bunu tarafa atacak olursak yirmi eşittir buradan alfa. Cevabımız ne olacaktır? yirmi. Zaten bizden de kimi istiyordu? Alfayı.